Herkese merhaba. Kripto Hocam kanalına hoş geldiniz. Kanalımda sizlere kripto paralar, kripto para borsaları ve kripto para madenciliği hakkında öğretici videolar yayınlıyorum. Bir önceki videomda Binance'da işlem yapmayı görmüştük. Stop, stop limit emri ve limit emirlerini görmüştük. Bu videomda O C O emrini inceleyeceğiz. Fakat bir önceki videoyu izlemediyseniz önce bir önceki videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada stop emir nedir, limit emir nedir detaylı bir şekilde örneklerle bahsetmiştik. Oynatma listelerinde kripto para borsaları bölümünde Binance bir yazan video. Bu onun devamı ikinci videomuz olacak. Hızlı bir şekilde başlamadan önce bir önceki videoda destek ve direnç kavramları kullanmıştık. Bunlar nedir onlardan bahsetmeyi unutmuşum. Ee, bu videoda da çokça kez karşılaşacağız. Hatta artık bundan sonra hep karşılaşacağız. Nedir destek ve direnç kavramları? Destek ve direnç kavramları finansal piyasaların tümünde kullanılan bir teknik analiz kavramıdır. Fiyat değişimlerinin kıramadığı taban noktalardan çizilen çizgi direnç çizgisi. Fiyat değişimlerinin kıramadığı taban noktalardan çizilen çizgiye ise destek çizgisi denir. Yükseliş yönündeki bir fiyatın aşmakta zorlandığı ve genellikle aşamadığı fiyat seviyesi direnç, düşüş yönündeki fiyatın karşılaştığı ve aşmakta zorlandığı fiyat seviyesine ise destek adı verilmektedir. Bu destek ve direnç çizgileri nasıl çizilir? Daha sonraki videolarda teknik bölümünde sizlere göstereceğim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. O C O emri verelim. Nasıl veriliyormuş öğrenelim. Piyasalar bölümüne giriyorum. Arama kısmından T R Y paritesi. Bakalım. X R P T R Y'yi seçelim. Burada emirler kısmından O C O'yu seçiyorduk. O C O ne demiştik? One cancels the other. Bir diğerini iptal eder emri diyorduk buna. O C O limit teklifleri stop limit teklifleriyle birleştirir, birleştirir. Fakat bunlardan yalnızca biri, biri işleme alınır. Bu özellik bizlere aynı anda iki limit teklifi koyma imkanı sunar. Bu da kar sağlamak ve potansiyel kayıpları minimuma indirmek için kullanışlı olabilir.
Burada üstteki limit fiyat limit emrimizin fiyatı, stop limit teklifimizin tetikleneceği fiyat. Daha önceki videoda da bahsetmiştik stop tetikleyici fiyattan olduğundan. Aşağıdaki limit stopun tetiklenmesinin ardından limit teklifimizin asıl fiyatı. Ve en altta da miktarı gireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Şunu silelim. Dikkat etmemiz gereken bir husus var. Satış emirlerinde yapıcı limit emrinin limit fiyatı, yani bu merkez fiyatından büyük ve merkez fiyatı da stop limit emrinin stop fiyatından büyük olmak zorunda. Alış emirlerinde ise yapıcı limit emrinin limit fiyatı küçük merkez fiyatı, o da küçük stop limit emrinin stop fiyatından olmak zorunda. Şimdi ne demek istediğimizi bir örnekle açıklayalım. Çünkü bayağı bir karmaşık oldu burası. Örneğin hesabınızda üç yüz T L var ve X R P T L paritesinin yukarı yönde gideceğine inanıyorsunuz. Makul bir fiyattan alabilmek istiyorsunuz. X R P'nin son satıldığı fiyat yirmi sekiz buçuk T L varsayalım ve direnç yirmi dokuz buçuk T L civarında. yirmi yedi T L'ye indiği zaman X R P almak istiyorsunuz. Aynı zamanda fiyat direnci kırarsa ya da kırdığı zaman fırsatı kaçırmamak istiyorsunuz. İşte bu durumda bir O C O emir verebilirsiniz. Yani limit emrinizle stop limit emrinizi birleştirebilirsiniz. Burada ne dedik? Fiyat yirmi yedi T L'ye geldiği zaman dedik. O zaman limit kısmına yirmi yedi T L yazıyorum. Fiyat yirmi yedi T L'ye geldiği zaman almak istiyorum. Fakat fiyat direnci kırarsa diye bir stop fiyatı belirleyeceğim. Buna da yirmi dokuz buçuk yazıyorum. Stop limitin fiyatına da otuz yazalım. Miktara da on yazalım.
Burada ne yapmış oldum ben? Fiyat yirmi yedi T L'ye geldiği zaman X R P almak istiyorum dedim. Fakat fiyat direnci kırdığı zaman da stop limit emrimle alış yapmak istediğimi belirtmiş oldum. O C O emri bu şekildeydi. Bize çok yardımcı olabilecek ve kar sağlamamızı ya da potansiyel kayıplarımızı engelleyebilecek kullanışlı bir emir. İsterseniz burada bir ara verelim. Bir sonraki videoma geçmeden önce iyice bunu kavrayalım. Çünkü bundan sonraki videolar, yani ben şöyle planladım. Ee, en ilk videomda, hani en ilk baştan beri izliyorsanız fark etmişsinizdir. Hiç bilmeyen birisine göre başladım. Ve daha sonra kademeli olarak bunu bir üst noktaya bir üst noktaya taşıdık. Şu anda da hani bilmeyen birisini izlediğini varsayarak bu videoyu bir anlayalım, tam olarak ne olduğunu kavrayalım. Çünkü işlemleri ezbere yapmak bize bir şey kazandırmaz. İşlemlerimizi analizlerle ve doğru zamanda doğru yerde olmak için bu tür emirleri kullanarak yapmamız daha doğru olacaktır. Eğer videom sizlere yardımcı olduysa beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, sağlıkla kalın.